Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Merhabalar. Sizlere yine çok harika, güzel bir model anlatımı yapacağım. Böyle güzel mi güzel. Hem kolay hem şık hem güzel bir örgü modeli ve çok değişik bir model sevgili hanımlar. Bunu görür görmez hemen örüp sizlere anlatmak istedim. E, modeli nerede mi kullanmak istersiniz? Yani her türlü örgüye kullanabileceğiniz güzel bir model sevgili hanımlar. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Süveterlerde kullanabilirsiniz. Hırka örülebilir. Yelek örülebilir. Yani muhteşem bir model. Bakın çok hoş. Şurası örgümün ön yüzü arkadaşlar. Şöyle bir duruşu var. Şurası da örgümün arka yüzü. Ben modelimi beş numara şişle ördüm. Şöyle bir ön hazırlık olarak. İpim orta kalınlıkta bir ip sevgili hanımlar. Güzel bir fıstık yeşili, çok güzel bir renk e, ipim. Bu modelimin üstünden örgüme devam edeceğim sevgili hanımlar. Modelimin ilmek sayısını söyleyeyim sizlere. E, üç ve katlarından oluşuyor. Birer tane de kenar ilmeği bırakmanız yeterli olacaktır. Ben hemen modelimi yapımına geçmek istiyorum. Eğer sizler de hazırsanız sevgili hanımlar. Hemen başlayalım. Evet. Kenar ilmeğimi aldım. Dediğim gibi üç ve katlarından oluşan bir örgü modeli sevgili hanımlar. Hemen şöyle üç ilmeğimin içine girdim. Kenar ilmeğinden sonra bir tane doladım ve ilmeklerimi, üç ilmeğimi bir kez daha ördüm. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkartmış olduk. Evet. Yine bakın bir, iki ve üç. üç ilmeğimin içine girdim. Bir ördüm. Yalnız biraz gevşek tutmamız gerekiyor. Şöyle bir doladım ve üç ilmeğimi Bir kez daha doladım, ördüm. Sıradaki üç ilmeğimi tekrar bakın bir, iki ve üç. Bir kere ördüm, pardon, bir kere doladım. Tekrar aynı yere giriyorum ve bir daha örüyorum. Yine sıradaki üç ilmeğimi bakın üçünü bir aldım. Bir ördüm, bir doladım. Aynı yere tekrar girdim. Yine ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar modelimizin ön yüzünde yapacağımız işlem bu sevgili hanımlar. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yıldızın örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansı bulursunuz. Evet. Bir dola ve tekrar ör. üç tane ilmeğin içine girdik, bir ördük, bakın bir doladık ve tekrar aynı yere girdik, bir daha ördük. İpimi kendime doğru aldım. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Bu şekilde örgümüzün ön yüzü birinci sırası. Arka yüzündeyiz. Modelim e, her iki sırada bir kendini tekrarlıyor. Kenar ilmeğimi aldım. Burada ilmeklerimizi ters örüyoruz fakat bakın bir ters, iki ters. Şimdi burada şu ilmeğimizle şunu yer değiştireceğiz arkadaşlar. Bunu sağ şişime takıyorum. Bunu çıkaracağım. Bu şekilde şöyle bir yer değiştiriyoruz. Öne aldım ilmeğimi ters örüyorum ve ötekini de ters örüyorum. Sıradaki ilmeğim yine ters. Yine şu iki ilmeği takas yapıyoruz. Bunu sağ şişime aldım ve şunu da sol şişime aldım ve hemen ikisini ters ördüm. Arada yine bir tane ters ilmeğimiz var.
Bu şekilde bu iki ilmeğimizi yer değiştirerek örüyoruz. Arada bir tane ters. Yine bakın şu iki ilmeğim, bunu sağ şişime alıyorum. Öndeki ilmeği, şunu da sol şişime aldım. Tekrar sol şişime alıp ters örüyorum ve onu da ters örüyoruz. Aradaki ilmeğimiz de ters. Bakın yine şu iki ilmek şu şekilde yer değiştiriyor. Arka yüzünde bu işlemi yapıyoruz sevgili hanımlar. Evet ve kalan iki ilmeğimi de ters örüyorum. Kenar ilmeğimle beraber. Evet. Şimdi ön yüzündeyim. Modelimizi ikinci kez de kuralım. Şöyle kenar ilmeğimi aldım. Hemen sıradaki bir, iki ve üç. üç ilmeğimin içine girdim. Bir kere ördüm, bir doladım ve bir kere daha ördüm. Yine sıradaki üç ilmeğimin içine girdim, ördüm, bir doladım, bir daha ördüm. Modelimizin ön yüzünde yapacağımız işlem bu sevgili hanımlar. üç ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkarıyoruz. Yani herhangi bir sayı eksilme, çoğalması yok. Düz olarak örüyoruz. Ön yüzündeyiz. Evet. Bakın bir, iki, üç. Bir ördüm, bir doladım. Tekrar aynı yere girdim. Bir daha ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum.
Arka yüzündeyim şimdi hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters, iki tersimi ördüm. Şimdi yine ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. Bakın bunu sağ şişime aldım. Şunu da sol şişime alıyorum ve hemen ters olarak örüyorum. Yanındaki ilmeğimiz de ters. Tekrar ilmek kaydırma yapıyoruz. Evet. Güzel bandanalar örebilirsiniz bu modelden. Bereler örebilirsiniz. Evet, şöyle ilmeklerimizin yerini değiştirip hemen ters olarak örüyoruz. Evet. Bu şekilde sevgili hanımlar. Gördüğünüz gibi gayet kolay, güzel ve şık bir örgü modeli. Rahatlıkla yapabileceğiniz muhteşem bir model. Evet. Bugün de videomun sonuna geldim sevgili hanımlar. Sizin için yine güzel örneklerimle, modellerimle bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.